Evet değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün inşallah harman zamanı. Köyümüze düver biçer geldi ve bizim tarlaya da sıra gelecek. Bu yüzden öncelikle tarlaya gitmeden önce hazırlığımızı yapmamız gerekiyor. Düver biçerin yanına gitmeden önce geliyoruz bahçemize. Öncelikle traktörümüze bakıyoruz. Traktörümüz burada. Yalnız arkasında kazayağı var. İlk işimiz bu kazayağı söküp daha sonra arkasından ramuğumuz var. Ramuğumuzu takıp tarlaya gideceğiz. İnşallah hasadımızı biçtirip romorkumuza yükleyip geleceğiz. Evet, şimdi ilk başta kazayağımızı sökmeye başlayalım. Ben söke durayım. Siz izleyin. Evet, kazayağımızı çıkarttık. Şu an motorumuzun arkası boş. Yalnız bu şekilde romorkumuzu takamayız. Bunun T malzemesi var. O da burada. Şimdi bu T'yi takıp ondan sonra romorkumuzu takacağız inşallah. Evet, motorumuzun T'sini de taktık. Daha sonra romorkumuzu da taktık. Şu ganca T'nin içinde olduğu için mecbur T'nin takılması gerekiyor. Yoksa romorku takacak yer bulamıyoruz. Evet, şimdi romorkumuz hazır. Motorumuz hazır. Ve şimdi çadırımızı ve ilavesini takacak romorkumuzun. Bir de romorkun içini temizlememiz lazım. Çünkü kış boyu yattı. İlla ki toz gübür olmuş olur. Bunları temizledikten sonra yola çıkacağız inşallah tarlaya doğru. Evet, hazırlığımız bitti. Şimdi yola koyulduk. Tarlaya doğru gidiyoruz. Evet, köyümüzün yolu böyle. Çok güzel. Traktörümüzle havalı havalı gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi araziye geldik. Biçerin gelmesini bekliyoruz şu an. Bizim tarlamızı şöyle uzaktan göstereyim size. Şu sarı olan tarla bizim uzunlamasına. İnşallah orayı biçtireceğiz bugün. Buralarda komşuların tarlası. Bunlar daha ekin. Yeşil yani. Şu an biçilmeyecek. Önce köyün arpaları biçilecek. Daha sonra ekinler biçilecek. Evet. Şimdi biçer ta ileride. Şu an tam gözükmüyor. Orada çalışıyor şu an. Oradan sonra bizim tarlaya gelecek. O zaman göstereceğim biçerde nasıl biçtiğini de. Şimdilik beklemedeyiz. Evet, sizler için biçerin üstüne bindim.
Kardeşim merhaba.
Merhaba abi.
Ben de oturabilir miyim?
Buyur abi.
Eyvallah. Biçmeye devam. Başka tarlaya geçtik. Yoğunluktan dolayı çekemedik. Şimdi biraz döver biçerle arpalarımızı biçelim. Tarlamız burası. Başka bir mekana geldik.
Evet, şimdi toprak aldı galiba. İçerinin önü temizlenecek. Böyle göründüğü gibi kolay değilmiş. Bazen sıkıntılar çıkabiliyor. Zor yani, gerçekten çok zor bir iş. Çok dikkat gerektiren bir iş. Evet, böyle işte. Böyle biçiyoruz. Ekinlerimizi alıyoruz, gidiyoruz. Evet. Evet, biçerimiz göründü. Evet, şöyle göstereyim. Zaten bu tarafa doğru geliyor. Daha da net görünecek. Evet. Önünde de biçtiren diğer motorlar, komşular. Şimdi birazdan biçer buraya gelecek. Ben önden gideceğim. O da beni takip edecek. Çünkü adam tarlaları bilmiyor. Evet, döver biçerimiz bu. Evet, biçer bizi takip ediyor. Şimdi tarlamıza doğru gidiyoruz.
Evet, içeri yol gösterelim. Buradan kardeşim. Evet, maşallah biçerimiz yeniymiş. Birazdan tarlaya girecek. Nasıl biçtiğini, tarlayı dümdüz ettiğini yakından göstereceğim sizlere. Bakalım. Evet, makine çalışacak birazdan. Şöyle göstereyim ağzını. Ağzında keskin demirler, bıçaklar var. Hadi bakalım. Ya Allah, bismillah. Allah'ım bereketli eylesin inşallah. Evet. Başladı. Arkadan böyle boş samanlar atıyor. Tanelerini de biçerin içine, haznesine, yuvaya koyuyorlar. Daha sonra toplandıktan sonra römorkumuza boşaltacağız inşallah. Evet, bu şekilde biçmeye başladı. Tarlamız da böyle uzun büyük bir tarla. Hadi bismillah. Depomuz doldu. Şu an römorkumuza boşaltacağız inşallah.
Evet, böyle hazneden geliyor. Römorkun içine boşaltıyorlar. Allah'ın bereketini versin. Evet. Evet, depo bitiyor. Evet, maşallah. Bir depoda bu kadar çıktı ama tarlamız daha bitmedi. Biçmeye devam.